Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize iple çok güzel bir yelek modeli başlayacağım arkadaşlar. Modelin detaylı anlatımını yapacağım inşallah. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. İpimi iki katlı kullanacağım bu defa arkadaşlar. Şöyle iki kat hazırlamıştım ben. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelimiz 14 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 14 artı 14 diye devam ediyor. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burası bir model olacak arkadaşlar. Ben bir model üzerinde çalışacağım. Şimdi 5 ilmekte hani ara modeli için atacağım. Yine 2 ilmekte bir başlangıç bir de bitişi olmak üzere 7 ilmek daha ekleyeceğim. 14 ve katları artı 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde başlayacağım arkadaşlar. Şimdi şişimi çıkarıyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. İlk sıramı şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Yani bunu lastik niyetine örüyorum arkadaşlar. Sizler lastik ördükten sonra direkt modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 2 tane düz ördüm. Şimdi burada 5 tanesi ara model olacak arkadaşlar. Bakın 2 düzümü ördüm. 1, 2, 3 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. 1 artırdım. 2 oldu. Bakın artırdım. 2 ilmek oldu. En baştaki ilmeğimi bakın düz olarak örüyorum. 3. Şimdi bu 3 ilmeğimi bırakıyorum.
İpimi kendime aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek ters. Bakın 9 tane ters ördüm. Burada yine tekrar bakın kenar modelimizi, ara modelimizi yapacağız. Bir düz, iki düz. Bakın 1 2 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir artırdım ve tekrar düz bıraktım. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2, bakın 1 2 tane ters. 2 ilmeğimi burada ters ördüm. Şimdi burası 5 ilmek model uyguladığımız yer bakın. 3 ilmeğimi birlikte ters olarak şöyle, pardon arkadaşlar, bakın ters olarak örüyorum. Bir artırdım. En baştaki ilmeğimi bakın şu en baştaki ilmeğimi tekrar ters ördüm. Yani 3 tane ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde diğer 3 ilmeğimi de bıraktım. 1 düz, 2 3 4 5 6 7 8 9. Bakın 9 tane düz. 9 ilmek düz ördüm. 1 ters, 2 ilmek ters. 1 2 3 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. 1 artırdım, 2 ve en baştaki ilmeğimi yine ters örüyorum. 3. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bakın bu ara modelimiz için iki tane düzümü ördüm. 1 2 3 ilmeği birlikte düz ördüm. Bir artırdım. Bakın bu en baştaki ilmeğimi tekrar düz ördüm. Ve diğer ilmeklerimi çıkardım. Bakın. 9 tane ters.
2 3 4 5 6 7 8 9. Yine 1 2 ilmek düz, 1 2 3 ilmek düz ördüm. 1 artırdım. En baştaki ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. 1 2 3 ilmek ters örüyorum. Bir artırdım. En baştaki ilmeğimi bakın ters olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi çıkardım bakın. 1 9 tane düz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Bir ters, 2 ilmek ters. Kalan 3 ilmeğimi birlikte ters, bir artırdım. En baştaki ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. 3 ilmeğim oldu. Diğer 3 ilmeğimi bıraktım. Kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi oluşmaya başladı hafiften. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek düz. 1 2 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir artırdım. Bir düz. 1 ters ördüm. Bakın şimdi 1 2 3 4 tane sıramız oldu. Bakın şöyle 1 2 3 4 modelimizi uygulamaya geçiyoruz. Bakın bir ters, 2 ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Şimdi burada 1, bakın 1 2 3 4. Dördüncü aradan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. İpimi kendime aldım. Bir ilmek ters. Bakın burada yine aynı işlemi yapıyoruz. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. İpimi kendim alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Ve bir tane kenar ilmeğim ters.
Pardon arkadaşlar, burayı şöyle şu ilmeklerimi salıyorum. Aldığım ilmeklerimi bakın. Burada şimdi artırmadan önce tam ortaya gelmesi için bir ilmek daha ters öreceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir ters ördüm, iki ilmeği birlikte ters ördüm. Yine bir ters. Buradaki ilmeğim bakın 1, 2, 3, 4. Bir ilmek çıkardım. Bir ters. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum. Bir ters. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bakın. Ve bir ters daha. Bakın. Şimdi bir düz, iki düz. 3 ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir artırdım. Bir düz. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar. Ara modelimiz bu şekilde oluşuyor bakın. Altına lastik yaparsanız çok yakışır arkadaşlar. Lastik yakışan bir model. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. <coughs> Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir artırdım. En baştaki ilmeğimi bakın. Şöyle ikisini birlikte ters olarak ördüm ve çıkardım. Bir düz, 2, 3. Bakın bu aldığımız ilmeklerde düz örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın. Bir ters, iki ters. 3 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir artırdım. En baştaki ilmeğimi bakın şuradan ters olarak örüyorum ve çıkardım. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle hafiften oluşmaya başladı modelimiz. Devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. 1, 2, 3 ilmeği birlikte düz örüyorum. Bir artırdım. En baştaki ilmeğim tekrar düz ve çıkardım. 9 tane ters. 1, 2 tane düz. 3 ilmeği birlikte düz örüyorum.
Bir artırdım ve en baştaki ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu şekilde burayı, şu kısmı 4 sıra öreceğiz. 1, 2 oldu. 2 sıra daha örüp modelimizi tekrarlayacağız arkadaşlar. Ben 4 sıra daha örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın 4 sıra ördüm. Şimdi arka yüzüne geliyorum. Ön yüzündeyim. Bakın burası arka yüzü. Ön yüzüne geldiğimizde modelimizi tekrarlayacağız. Bakın 3 tane yine ara modelimi yapıyorum. Birlikte örüyorum. Son ilmeğimi de birlikte. Bir tane bakın en baştaki ilmeğimi de şöyle aldım. Diğer ilmeklerimi de bırakıyorum. Bakın 1, 2, 3. 9 tane düz. 8, 9. Ara modelimizi yapıyoruz. 3 ilmeği birlikte bakın ters örüyorum. Bir artırdım ve baştaki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. İkinci modelimizin de kurulumunu yapıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. 2 tane düz. Ön yüzde düz örüyoruz. Arka yüzde ters tabii ki. Bir ters. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Tekrar bir ters. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4. sıradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir ters. Aynı yerden 4. sıradan bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ters. 2 ilmeği birlikte ters örüyoruz. Bir ters ve kenar ara modelime geldim. Bakın. Şimdi arka yüzündeyim. Ara modelimizi yapıyoruz. Bir artırıyorum. 9 tane düz.
Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim ve şu şekilde şöyle bakın. Bakın arkadaşlar, çok hoş ve güzel bir model oldu. Şöyle. Burası ara modeli, yine burası. Burasını da isteğe bağlı arkadaşlar. 7 ilmekte yapabilirsiniz. 9 ilmekte yapabilirsiniz. Ben şimdi iki çalışma yaptım. Burada 9 ilmek yaptım. Burada da 7 ilmek yapmıştım. Bakın. Hangisi sizce daha güzelse o şekilde yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok hoş ve güzel bir yelek modeli. Çeyizlik yelek, anne yeleği yapabilirsiniz. Bebek örgülerinizde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen destek olup bana destek için beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.